Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Podcast Adam Yiğit Sezgin. Bugün burada sizlerle buluşmamızın sebebi olarak e, su kehanetini yapacağız sizlerle beraber dostlarım. E, su kehaneti nedir? Önce ondan bahsedeyim sizlere. E, çok gizli bilgiler ışığında ben bu bilgilere eriştim. Maalesef dereler açtım, tepeler açtım. Sonunda öğrenebildim. Ve gerçekliğini yansıt, bu gerçek değil Yiğit, bu kurgu diyenler olabilecektir içinizde. Öncelikle sizin kafanızı sikeyim eğer öyle diyorsanız. Burada gerçek bir emek var çünkü. Ee, ne olduğundan bahsedeyim. Şimdi dostlarım bir bardağa, bir fincana e, su dolduruyoruz. Ardından üç tane o suya soru soruyoruz. Böyle parmağımızı suya daldırıp soru soruyoruz. Benim sorum e, ismi A ile başlayıp A ile biten, ikinci ismi S ile başlayıp A ile biten, soyadı Ş ile başlayıp K ile biten, hayatında önemli yerler edinmiş hanımefendiye geleceği nasıl olacak tarzında cevaplar çıkınca daha iyi anlayacaksınız. Burada açık açık söyleyemiyorum. Çünkü daha önce kendisine e, bunu söylediğim zaman bana çok kızmıştı. O yüzden yeniden böyle şeylere mahal vermemek adına. E, ardından üç tane olasılık yazıyoruz kağıdımıza. Ben üç tane olasılığımı yazdım. Suya sorumu sordum. Parmağımı gezdirdim. Mehmet Ali Erbil gibi. Parmaktan sonra. Kağıtlarımı içine koydum dostlarım. Şimdi bir yakından alalım bakalım nasıl görünüyormuş, nasıl görünecek. Evet dostlarım, üç olasılık, üç olasılığımız kağıtlar içerisinde eşit katlanmış, eşit kesilmiş bir biçimde. Şu an bu fincanın içinde dostlarım. Ee, bu suya sorumu sordum. İçinde kendilerinin açılmasını bekliyorum. Evet, tekrar uzaklaşabiliriz. Bana gelelim. Ee, şimdi bu açılma süreci biraz uzun sürüyormuş dostlarım. O yüzden sizleri de bekletmemek adına e, durduracağız. Ardından kağıtların açılma kısmını göstereceğiz sizlere. Çok pardon, Coca-Cola içiyorum. Filistinli kardeşlerimizin kanıyla yapıldı. Hepinize öneriyorum. İsrail'le aramız çok iyi olduğu için kana kana içiyorum. Oh, Filistinli kardeşlerimizin kanı. Canımıza değsin dostlarım. Tekrardan görüşürüz. beş dakika sonra tekrardan birlikteyiz. Ee, kağıtlarımız bazıları açıldı, bazıları yalandan açıldı. Kehanet o kadar gerçek ki fincanın üzerinden çıktılar ve kendileri açıldılar böyle. Bazı kimisi tam kapalı kaldı, kimisi yamuk kapalı kaldı, kimisi tam olarak açıldı. Buyurun sonuçlara bakalım dostlarım beraber. Açılan kağıdımız, yani kehanetin gerçeği olan şey ben, gördüğünüz üzere. Yani bu böyle şey yaptı. Fincanın içinden çıktı ve buraya böyle açıldı. Bu açılmaya yüz tutuyordu ama yarıda kaldı. Bu da neymiş bakalım. Şöyle gösterebilirsem. Lezbiyen olmuştu. Lezbiyen olmamış. Güzel bir örnek. Bu hiç açılmadı zaten. Bu bunun alakası bile yok. Bu şansına küssün. Bu da neymiş? Hep beraber bakalım. Şöyle. North Face ceketli tas kafalı lavuklarmış. Bu ikisi açılmadı. Ben açıldım dostlarım. Ben de bileceğiniz, tahmin edeceğiniz üzere benim. Ee, kehanetler gerçekmiş. Siz de bunu evde deneyebilirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Öptüm.